Ya Lunar Cross'un bölümüne gelince yendi ya. Kesildi ya. Yanıyor, bitiyor. Bu okçu tek attı. Okçu tek attı ama burada da çok güçlü bir Spartan var. Bak bak. Oğlum. What? Hepsi şu Meg ikilisi. En fazla karşı koyabildi ama. Birine hasar vermesine fırsat hiç yapmadı. Ha dev dev geri çekilelim, geri geri. Siz hayırdır oğlum siz? Bak geleceğim, sizi akıllanacağım. Ne yapıyor bunlar oğlum? Bakın şimdi öldüreceğim. Zıplıyor. Vallahi zıplıyor. Çok kızgın. Oğlum bu ne yapıyor? Abi sizin gibi bir şeyinizi abi kaşındı kaşındı. Vallahi çok kaşındı. Kaleye. Hangi terbiyesiz yapmış bunu? Döveyim mi? Dur. Kaya fırlatayım akıllan. Kaya fır. Bir de kaçıyor terbiyesiz. Lan hayırdır siz? Paramı işini bitirdi ya. Okçu değil be. Bu da saldırıyor terbiyesiz. İnşallah. Ah. İnşallah seninle oynayan han olmaz. Nazan. Oturursu yere saldır. Bir terbiyesiz. Gel lan buraya. Senin kafana kaya atayım akıllan. Bak kaçıyor, gene saldırıyor. Bu terbiyesiz. Abi gene de murşatıyorum. Bu nasıl vattar ya?
Çılgında mı oynuyorum? Normalde mi oynuyorum belli değil. İzinsiz saldırıyor. Atla atla. Atla tuşuna. Şimdi kilidi alıyorum. 6, 3, 9, 12, 15. Kuleyi ele geçirmişler. 5 nüfusluk bir şey olsa. Water. Senin gibi kurtardım ben. O Tross'un üzerinden vuruyor bak Tross'u. Bak bende ne var. Hadi Water yener. Hadi Water'ın canının yarısını.